Merhaba arkadaşlar, ben Enes Kozak. Bugün sizlerle Need For Speed Most Wanted'ın 17. bölümüyle beraberiz. Oyunumuz açılsın, yarışımıza başlayabiliriz. Başlayabiliriz. Easy Drive diyerek oyunumuza başlayalım. Birinci olursak 28.500 alacakmışız. Öne Power Pack alamadım mı? Power Pack, arkaya da Nitros Burn. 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 Burun. Kötü bir espriydi arkadaşlar. Özür dilerim. Pedal the Metal. 3 kişi başlayıp 6 kişi devam etmekte. Hep de aynı arabaya. İnsan araba değiştirir. Çekilir misin? Benim 28.500 almam lazım ama birader. Çekilir misin canım? Sen güzel bir insana benziyorsun. Korna olsa çalamıyoruz. Korna yok mu ya? Çalalım. Polisi arayalım. 911 miydi? Yok, 911. 911 miydi ya? 911 ambulans herhalde. Yurt dışının.
All units, traffic reports possible sighting of suspect vehicle.
Polis miydi? Polis herhalde.
Unit required to verify. Over.
Her neyse. Orada arkasında yazıyor polis. Bir ara bakalım. Yan yana gidersek bakalım arkadaşlar. Kaçmış ben de merak ettim. 911 ben ambulans diye bilirim ama.
Be advised, interception has been assigned.
Çünkü Türkiye'de de 911 aradığımız zaman 112 ambulans çıkıyor.
Over. Be advised, you are now authorized to use spike strips. Over.
Restart, restart. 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 Nasıl yaptım ben onu ya? Hadi ilk üçü değil tabii ki. Son üçü rahat geçiyorum ben. Geçemedim şu an tabii de.
Yani gördüğünüz gibi son 3'ü rahat geçiyorum. 3 kişiyi arkada bıraktım. Birinci kaptırdı gitti. Nereye gitti ben hala çözemedim onu. Adam bastı gitti ya utanmadan. Yani bu arada unutmadan polis de yan yana gelelim mi? Arkasına bakalım. Merak ettim ben de.
All search units, we have a vehicle matching suspect description.
Hadi.
Any units available to verify?
Polis.
Over.
Arkanda ne yazıyor la? La oğlum. Sana bakacağım derken kaza yapıyordum şerefsiz. Üçüncüyü bitiremezsem ben kafayı yerim ama. Polis arkanda ne yazıyor ya? Polis numara kaç polis?
All units, duty has authorized intercept units. Over. All code 3 units, Rhino authorized.
Yanıma gelsene ben seni bir patlatayım.
Over. All units, 1123. Officer needs assistance.
Hadi görüşürüz polis bey.
Over.
Hey policeman. Bu şarkıyı da bir türlü ezberleyemedim gerçi de.
Be advised, interceptors have been assigned. Over.
Oba. Kısa süreliğine ikinci olmak. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? 2 saniyelik birinci olduk. İkinci olduk.
All units, Rhino SUVs are now joining the code 3 pursuit.
İkinciyi geçersek ikinci olur muyuz?
Over.
Lan geçemedim. Şerefsiz. Polis bey durdurun onu.
All units, duty has authorized intercept units.
Helal lan durdurmuş. Vallahi durdurmuş.
Over. Be advised, you are now authorized to strip.
Bagajına iyi bakın. Şey vardı orada. Eroin taşıyor. Evet eroin taşıyor. O değil de birinciye yetiştim ama maşallah. Bizim araba felaket çıktı. Ne oldu ya? Bir şey oldu ama anlayamadım yani. Birinciyiz. Affetmeyiz. O 161 birimiz olmuş. Güzel. Life's good. Evet, LG'nin reklamını da yapmış oldum. Ne oldu? Bir şeyler oldu buna. Neyse. Easy. Evet. Oyuna bir şeyler oldu arkadaşlar.
Umarım düzelir. İyi düzeldi. Sıcak yarış. Sıcak yarış değil. Yanlış oldu. Amacımız ne? 1 dakika 15 saniyede finish'e varmak. Bu arabayla mı? Bu araba uçuyor. Ama hız olarak değil yani. Bildiğiniz uçuyor, havalanıyor. Birazdan fırlayıp gitmezse iyi. Kontrolü de idare eder.
All units, sighting of suspect vehicle.
Ama şekil yani. Hoşuma gitti bu.
Unit required to verify. Over.
Kendi kendine drift atması çok hoş. Çok seksi.
All units, authorized intercept units.
Sesi de var ya. Oo. Kaç egzoz var la bunda? 7 tane egzoz var herhalde. Şu alttakiler. Aha. Policeman. Hayır. Restart. Yine mi restart? Ara gaz mı çıktı orada? Ne yaptın sen ya? Faillerle başlanmaz ama. Motor bozulmazsa iyi ya. Zorluyor sanki motoru. Hadi bakalım. Şarkımız güzelmiş.
All search units, we have a vehicle matching suspect.
Yani müziksiz yarışamıyoruz biz.
Unit available to verify. Over.
Ara gaz çek.
Be advised, interceptor has been assigned.
Ara gaz çekebiliyor mu la?
Over.
Ya bak polis bir git. Çarpma bağa. Aslında rastgele girmiştim oraya biliyor musunuz arkadaşlar? Yine dikkat etmeden girmiştim.
Has authorized intercept units. Over.
Çok kötü oldu, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Eğer yetişemezsem, yani zorlayacağım bunu, yetişemem büyük bir ihtimal. Bir restart'ı çakarım. Yani bir daha restart atmak zorundayım çünkü evet sıçtım. Oyunun içine sıçtım arkadaşlar, özür dilerim. Oyun değil yarış. Yarışın içine sıçtım, özür dilerim.
Hadi bakalım. Çarpmasan olmuyordu değil mi? Bu da sanki yarış motoruna benziyor ya sanki. Şeyleri, aynaları falan. Yalnız direksiyonu fazla çevirince drift atıyor. Drift atmıyor, kayıyor.
All code 3 units, possible sighting of suspect. Unit required for check.
Ya polis. Bir defolup gider misin? Rica ediyorum, rica ediyorum.
Interceptors have been assigned.
Oo! Bununla hayatta drift atılmaz. Felaket kayıyor. Bununla hayatta drift atılmaz. Yine yetişemeyeceğim sanırım.
Duty has authorized intercept units. Over.
Neyse ikinci oluyoruz artık. Yapacak bir şey yok ya. Olmuyor çünkü arkadaşlar. Araba mı güçsüz kalıyor? Biz mi? Ben mi daha doğrusu beceremiyorum? Anlayamadım. Yani imkansız değil aslında da beceriksizim de. Araba da düzgün değil. Şu anda üçüncü oldum. Ha, bir dakikayla kaçırmışız. 4 dakika. 4 ne ya? Unuttum bak. 4 saniye mi? 4 saniye herhalde. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.